Öncelikle hoş geldiniz. Gökbey projesi kapsamında bir helikopter endüstrisinin kurulmasına yönelik büyük bir altyapı yatırımı yapıldı. Savunma Sanayi Başkanlığımızın büyük destekleriyle projemiz 2013 yılında başladı. 2018 yılında ilk uçuşumuzu yaptıktan sonra yoğun bir şekilde uçuş ve yer testlerini gerçekleştiriyoruz mevcut durumda. Şu an geldiğimiz noktada üçüncü prototipimiz çıktı. Dördüncü prototipimiz de üretim hattında. Şu anki mevcut prototiplerle de yer ve uçuş testlerini, kalifikasyon, sertifikasyon testlerini gerçekleştiriyoruz. İnşallah önümüzdeki sene içinde de ilk teslimatımızı yapmayı planlıyoruz. Helikopterimizin özellikleri dikkate alındığında ve muadilleriyle de kıyaslandığında aslında çok üst seviyede bir helikopter. Hem ağırlık denge anlamında, hem irtifa anlamında, hem hız anlamında, insan arayüzü anlamında birçok üst özellikleri var. Bu kapsamda da özellikle yurt içinde başta kuvvet komutanlıklarımız olmak üzere bakanlıklarımız, Sağlık Bakanlığı, Orman Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğümüz bizim Gökbey helikopterine talipler. Bu kapsamda da farklı konfigürasyonlarda helikopterleri de üretiyoruz. Arama kurtarma, yangında mücadele, personel taşıma, VIP gibi birçok farklı konfigürasyonumuz da olacak. Sertifikasyon kısmı olmazsa olmaz bir helikopterin kendini kanıtlaması, müşteriye de teslim edilmeden önce yapılması gereken tüm faaliyetlerin tamamlanması açısından çok kritik. Bu kapsamda da Sivil Havacılık Genel Müdürlüğümüzle yürüttüğümüz çalışmalarımız mevcut. Bizim burada gerçekleştirdiğimiz tüm tasarım faaliyetleri, üretim faaliyetleri, test ve doğrulama faaliyetlerini kendileriyle sürekli müzakere ediyoruz. Bu müzakereler sonucunda da kendini ispatlamış, müşteriye verilecek bir helikopter konfigürasyonunu çıkartacağız inşallah. Hız anlamında, performans anlamında, geniş iç hacim ve farklı özellikleri, farklı konfigürasyonları olması anlamında şu anki mevcut helikopterlere göre çok üst özellikleri var. Bu da tabii başta bizim iç pazarda müşterilerimiz olmak üzere yurt dışında da birçok müşterinin de taleplerini arttırıyor. Şu anki mevcut durumda ilk etapta mevcut iç müşterilerimiz olmak üzere sonrasında da uluslararası pazarda da helikopterimizi satışını planlıyoruz.